Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'nın okullarla ilgili yapmış olduğu bir açıklama vardı. Yeni Şafak gazetesine verdiği röportajda bu açıklamayı yaptı arkadaşlar. Ben bu röportajın linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Sizler de o linke tıklayarak açıklamanın tamamına ulaşabilirsiniz. Evet, hedef 1000'in altına vaka. Sağlık Bakanımız okul öncesi dönemde 18 yaş ve üstü vatandaşlarımızı komple aşılamış olmalıyız diye düşünüyorum. Okullar açılmadan önce vakaların 1000'in altına düştüğünü görmeliyiz dedi arkadaşlar. Yani buradan şu anlamı çıkartabiliriz. Okullar açılmadan önce vaka sayısının 1000'in altında olması gerektiği anlamı çıkartılabilir arkadaşlar. Tabii ki sizler sınavlarınızı da merak ediyorsunuz. Okullarımızda yüz yüze eğitim açılmazsa sınavlarımız da yapılmaz arkadaşlar. Sınavların yapılabilmesi için öncelikle okulların açılması gerekiyor. Evet. Dünkü vaka tablosuna bakarak okullarımızla ve sınavlarımızla ilgili bir analiz yapalım arkadaşlar. 29 Nisan'da tam kapanma geldi ve sınavlar ertelenmişti ve o gün 37.000 vaka vardı arkadaşlar. 5 Mayıs itibariyle yani dünkü tabloya baktığımızda ise 26.000 vaka var arkadaşlar. Dünkü tabloya baktığımızda okullarımızın açılması ve sınavlarımızın yapılması ertelenir diyebiliriz arkadaşlar. Fakat tam kapanma 17 Mayıs'ta biteceği için 17 Mayıs'a yakın olan zamanlardaki vaka sayısı daha da önemli. Yani 15 Mayıs, 16 Mayıs'taki vaka sayısı daha da önemli. Biz bugünkü vaka tablosuna baktığımızda okullarımızın açılması ve sınavlarımızın yapılması daha da ertelenecek diyebiliyoruz. Fakat şu cümleme lütfen dikkat edin. Önemli olan 15 Mayıs, 16 Mayıs'taki vaka tablosu arkadaşlar. Sizlerin sormuş olduğu sorular üzerine ben bu tabloyu inceleme yaptım. Eğer bugün okullar açılacak olsa bu vakayla okullar açılmaz, sınavlar yapılmaz arkadaşlar. Ama 17 Mayıs'a yakın olan zamanlardaki vaka sayısı çok çok önemli arkadaşlar. Benim düşüncemi sorarsanız ben bugünkü vaka tablosuna baktığımda okulların geç açılacağını, sınavların erteleneceğini söyleyebiliyorum. Vaka sayısı bildiğiniz gibi bir düşüşe geçti fakat 24.000 25.000 civarında şu an sabit kaldı. Önümüzdeki günlerdeki vaka sayısı çok çok önemli arkadaşlar. Biz Dalgalı Gündem kanalı olarak her gün vaka sayısını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak anlık gelişmeleri hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.